VoynichElYazması on beşinci yüzyılda yazıldığı düşünülen, kim tarafından ve hangi dilde yazıldığı bilinmeyen esrarengiz bir kitaptır. bin dokuz yüz on iki yılında kitap koleksiyoncusu Wilfrid Voynich tarafından keşfedilmiş ve onun adıyla anılmıştır. Kitap yaklaşık iki yüz kırk sayfa olup tanımlanamayan bitki çizimleri, astrolojik semboller ve garip şekillerle doludur. En büyük gizemi ise kullanılan alfabenin hiçbir dile benzememesi ve bugüne kadar çözülememiş olmasıdır. F B I, ünlü kriptograflar ve dil bilimciler defalarca çözmeye çalışsa da başarılı olamamıştır. Bilim insanları kitabın mürekkep ve kağıt analizini yaparak gerçekten Orta Çağ'a ait olduğunu doğrulamıştır. Ancak içeriğinin bir büyü kitabı mı, tıbbi bir metin mi yoksa şifrelenmiş bir mesaj mı olduğu bilinmemektedir. Kimilerine göre Voynich El Yazması sahte ve bir ortaçağ aldatmacasıdır. Bazı araştırmacılar ise bunun bilinmeyen bir kadim dilde yazılmış önemli bir metin olduğunu iddia eder. Yapay zeka sistemleri bile kitabın dil yapısını analiz etmeye çalışsa da kesin bir sonuca ulaşamamıştır. Hatta bazı teoriler kitabın uzaylılar tarafından yazıldığına bile inanır. Kitabın içindeki garip çizimler ve bitkiler hiçbir bilimsel kayıtta yer almamaktadır. Bilinmeyen semboller ve sistematik tekrarlar metnin bir tür şifreleme içerdiğini düşündürmektedir. Fakat bugüne kadar hiçbir dil ya da kriptografik yöntemle çözülememiştir. Acaba bu bir şaka mı yoksa gerçek bir bilgi mi saklıyor? Tarihin en büyük bilinmezlerinden biri olan Voynich El Yazması hala sırrını koruyor. Konuyla ilgili fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.